Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir videoyla karşınızdayız. Hadi gelin videomuza başlayalım. Alfabe oyunu oynuyoruz. Birisi harf söyleyecek. Biz de yani A, B, C, Ç diyerek devam edebiliyoruz. A'dan sonra B geliyor. A ile ilgili bir cümle kuru söylüyor. Mesela annem A ile ilgili bir cümle söyledi. Ben de B ile ilgili ablam C ile söyledi. Ç, D diyerek devam ediyoruz. Hadi başlayalım.
Önce sen.
Başla.
Arya bugün ne yaptın?
Bence bugün Arya hep yattı, tablete baktı.
Camiye de gitmiş olabilir.
Çekirdek çitlemiş olamaz mı yani?
Duy da inanma.
E tabi.
Fatoş teyze getirmişti çekirdeği olabilir.
Ha ben de mi? Sen söylemedin.
Ah, pardon. Güzel Fatoş teyzem benim.
Hayriye teyzem bugün uğradı mı?
Ben Adir. Irmağa yollamıştır.
İncinmiştir ırmak.
Jandarma gitmiş diye duydum.
Kerem jandarmaya götürmüştür onu.
Sen de.
Lütfen gitmiş olmasın.
Murat götürmüş, Kerem değil.
Ne, ne yani Nesrin götürmüş olamaz mı?
Eh.
Oo!
Ölme şeyim öl.
Ben de mi? Personelim ya.
Resmen şok içindeyim.
Sanki dün gibi hatırlıyorum.
Şaşırmadım yine uzun tırnak yaptığıma. Hayır.
Tam olarak bundan bahsetmiştim işte.
Uzun zamandır bu kadar konuşmuyoruz.
Üzülme ama tırnaklarımı yok edemem.
Vay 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 vay.
Yağmur yağacakmış.
Zor.
Zorlatmış olabilir miyim?
Olabilirsin bence.